Yeni bir videoma hoş geldiniz. Bunu göstereceğim size. Şunu. Arkadaşlar ben bunu bayağı oldu. Norma'dan almıştım. Norma'dan. Böyle saçı otomatikmen takıyorsunuz. Böyle şey yapıyor, kıvırıyor. Şöyle, bu böyle. Ama kaç sene oldu acaba? Bak hatırlamıyorum. Hatta videomda da göstermiştim aldım diye. İlk zamanlar ben bununla pek baş edemedim. Biraz zorlanmıştım. Ama bunu Mile'ye çıkardım ben izinden sonra. Türkiye'den gelince. Çünkü Glätteisen'imi Türkiye'de bıraktım ben, düzleştiricimi. Sonra bunu Miley denedi, dedi ki anne dedi ne kadar kolay oluyor bununla. Ben de dedim artık buna bakalım bir devam edeyim. Elin alışınca arkadaşlar, eliniz alışınca cidden kolay oluyor. Birkaç defa böyle denedim bakın. Vallahi güzel oldu. Ama burada bakın ne saç kalmış. Bu ne çirkin. Böyle burada şeyi var. Kendi otomatikmen ay buraya böyle doluyor. Süper bir şey. Vallahi ne kadar aldım bile bilmiyorum. Sakla samanı gel. Sakla samanı gelir zamanı mı? Doğru mu? Öyle bir şey oldu. Evet, ben hazırlandım. Bittim sayılır. Şimdi çıkacağım. Bunu nereye koysam şuraya koyayım. Sıcak ya. Allah. Tahtanın üzerine falan koymaya şey yapıyorum. Şu taraflarımı falan şöyle temizleyeceğim. Burada şu banyonun içini güzel. Şuranın haline bakın. Gördünüz mü? Görmediniz sayın. Zümriye alışık artık değil mi? Hiç sesini çıkarmıyor yazık. Kahvaltımızı yaptık. Zümriyeciğimle hasret giderdik. Ve şimdiki eve yollanıyorum. Önce postaneye ve peynir lazım. Peynir, rendelenmiş peynir lazım. Cihan'ıma pizza. Cihan'ıma, Miley'ime. <laughs> Şimdi Cihan'ıma deyince diyecekler ki hep Cihan'ına, Cihan'ına. Yok canım, evdekiler için, çocuklarım için yapıyorum. Pizza canları istemiş. Pizza yapacağım. Onun için işte peynirim yok. Onu almam lazım. Geçerken Edeka'ya uğrayayım. Orada hem postane var hem alışverişimi yaparım. İkisini bir arada çıkarmış olurum. Telefonumun hafızası dolmuş. Çekim yapamıyorum arkadaşlar ya. İkide bir kapanıyor. Bulaşık makinemi boşaltırken iki tane bu şeylerden kırdım. Bakın makineye, aman dolaba doldururken. Arkadaşlar ne kadar kalın biliyor musunuz böyle? İkisi de gitti. Neyse. Cam kırıldı mı can kırılmaz derler artık. Çıkacağı varmış.
Nasıl da hallettim onu ama hiç oraya koyarken birbirine çarptım be. Helal olsun bana. Şunları da kurulayacağım. Bunları da bulaşık makinesine atınca böyle ıslak kalıyor bazen. Sevmiyorum aslında da. İşte atıyoruz makineye. Bunları niye makineye atıyorsun değil mi? Güzel elinde yıka. Bu da gene buradan düşüyor ya Rabbim ya. Alışverişlerimde ekmek, mozzarella peyniri. Pahalı versiyonunu aldım. O şey olanlar normal 1.99 zannedersem. Edeka'nın kendi markası. Onlar bitmiş. Biber. Mayalarımı göstermiştim. Bu kiviler. Nasıl bir şeyse. Silas'a mama ve tost ekmeği aldım. Bunlar alışverişlerim. Buraya da şey yapmıştım, listemi yapmıştım. Bunu atabilirim artık. Şöyle. Tamamdır bu işlem. Burada pizza hazırlıklarıma başladım. Pizzanın domates sosunu yaptım. Şöyle. Bunu bir kapatayım, alayım. Şurada un, tuz. Burada sucuk, biber şey yaptım. Burada domates şeyleri, bunları hemen poşetin içine alalım. Hazırlayalım. Buraya hiç çöpe atmayalım. Böyle hazır olsun. Çöpe gitmeye. Burada sucuğun şeyi de var. Zaten bunlar ayrı çöp. Şöyle yapalım. Şurada tamam. Hamurumu da yoğurdum. Burada hamurum hazırladım orada. Burada da soğan. Soğan. Tabii soğan. Sarımsak. Bu sarımsağı şimdi şey yapacağım. Zeytinyağlı yapacağım. Şeyin böyle pizzanın üzerine şey yapmak için. Gezdirmek için böyle sonradan pişince. Zeytinyağı biraz acı demiştim ya. Önceki videom muydu, hangisiydi? Şimdi bunu çıkarttım. Bu vardı evde. Bunu Lidl'den almıştım. Bir de bunu deneyeceğim. O zeytinyağını yapmayacağım buraya, bakalım. Ama o da yenecek de. Şimdi onu ben gene iyi kötü yerim. Çocuklar şimdi buna demesin, aa bu zeytinyağının tadı ne böyle diye. Gerçi onlar salatanın içinde fark etmediler. Hiç fark etmediler. <laughs> Hafif şey olduğunu, böyle kekremsi olduğunu. Bertolli'ymiş bir de çok. Bertolli'nin bir ara reklamları çıkıyor televizyonda. Hala çıkıyor mu acaba? Programlarda iyi zeytinyağı diye. Ya ben sevmedim. Niye yanlış bilmiyorum. Ha, sarımsak çürümüş bir tarafı.
Hazırlayayım. Hepsi hazır olsun. Hamur da olunca hemen fırına atarım. Güzel. Sarımsağı da. Şimdi diyeceksiniz sen hiçbir şey sevmiyorsun ya. Hiçbir şeyi. Bu yorum da gelmişti bir kere bana. Ay hanım siz ama hiçbir şey sevmiyorsunuz yapmayı ya. Gelmişti. <laughs> Haklılar yani. Cidden. Hak vereceksin. Sarımsak soyması. Bunun da bir taktiği vardır da. İşte. Çoğunlukla da sarımsak tozu kullanıyorum ya. Ama bunun üzerine de taze güzel oluyor zeytinyağlı. Aslında kamerayı kapatayım burada sizi boşu boşuna oyalamayayım değil mi? Evet. Bu da tamam. Bunun içine güzel bir buradan şöyle geçireyim sarımsakları. Ben pizzama başladım. Yanı sıra dizi bakarken telefonumdan çekiyorum ya. Şey yapmayı unuttum, açmayı unuttum. Ben bunu hangi ayara açtım ya? Vallahi her şeyin ayarını bozmaya başladım. Işığı yakacağım. Şöyle. Gerçi sarı ışık da o kadar şey değil de. Neyse idare eder artık. Sucukluyu pişirdim. Yine yiyor ön tarafta. Ve peynirim <laughs> az geldi arkadaşlar. Ben de böyle şey peynir vardı. Normal işte böyle kaşar peynir. Onu şey yaptım. Kestim böyle küçük küçük ve bununla karıştırdım artık. Ne yapayım? Yoksa peyniri az olunca da güzel olmuyor. Çareler tükenmiyor. Başka bu şey peynirimden yoktu. Böyle bir karışım. Ne yapayım? Her şeye bir çare. Bir paket daha fazla almam lazımmış. Onun içinde herhalde gramajı mı azdı, o peynirin neydi? Bilmiyorum. Niye öyle oldu? Bu şimdilik geri kalanına yeter. Çünkü şey hamuru da çok yapmışım ben. Ama fazla olsun bir şey olmaz. Şöyle ben biraz da zeytinyağı gezdiriyorum üzerine. Çok az şöyle zeytinyağlı daha lezzetli oluyor. Ve bunu şeyli yapacağım. Tunfişli yapacağım. Ton balıklı ve soğanlı tepside. Böyle olsun. Şöyle onu da çok dilmişim. Bak biri az biri çok. Elimin ayarı da yok. Silas'ım ne oldu? Balık kokusu mu aldın yine? He. Cidden mi? Me. Sana balık yok. Artarsa verebilirim. Silas sana.
Şöyle soğanlı güzel oluyor. Ton balık bol soğanlı güzel oluyor. Mine sen istemiştin bunu hem değil mi?
Was?
Thunfisch?
Ja.
Ya. İyi hadi. Çok fazla iç hazırlamışım ya. Üzerine biraz daha pizza baharatı atalım. Ay yanlış. Yanlış baharat gidiyordu. Bu da iyi. Allah'ım ya. Pizzalar bitti. Her tarafı topladım bile. Temizledim. Pizzada gösterecek bir şey yok. Pizza yani ne ki pizza yapmak kolay. Buraya ama şöyle bir yaptığımı göstereyim. Bayağı da yani yapmışım arkadaşlar. Bakar mısınız? Buraya son tepsi, hatta kalanlar da böyle biber, işte ton balığı falan böyle karıştırdım. Ne yapayım? Kalmasın dedim. Burada yine böyle sucuklu, şurada ton balıklı bayağı var. Yarın da yenir bu pizza. Ana bunun altında tahta kalmış. Ben de diyorum ki her tarafı temizledim. Bunu unutmuşum bak. Böyle ekmek kırkları dökülmüş. Yani pizza kırıkları daha doğrusu. Bunu da yapayım. Buradan yıkayıp kaldırayım. Böylece bugün bitti. Vallahi ben dün videoda şey yapamadım. Bir gün atladım. Videom şey yapmadı arkadaşlar. Yüklemedi bir türlü. Telefonumdan. Bakın saçıma bakıyorum. Kelim görünmesin. Şu yapışkanlarım görünmesin yine diye ne olur ne olmaz. Evet, video yüklemedi. Niye yüklemedi anlamadım telefonumdan. 2 saat bilmem ne gösterdi. Halbuki normal 10 dakikada yüklüyordu. Telefonumda montajladım. Videoda telefonumda şeye geçirmesi de zor oluyor. Oh. Yani onun için o videoyu yani bir gün atlayarak yükledim artık. Ya bilmiyorum, zaten son zamanlar görüyorsunuz. Yani evdeyim. Evde yemeğimdi, çoluğumdu, çocuğumdu, işimdi. Onlarla oyalanıyorum. Sosyal hayatımı biraz şey yaptım böyle, frenledim daha doğrusu. Biraz ya kendimi nasıl anlatayım size, biraz çektim. Daha da çok çektim desem yani yeri var. Bilmiyorum yani biraz yaşanmışlardan, etmişlerden işte böyle. Biraz da diyorum acaba YouTube'da mı şöyle elim ayağımı çeksem, biraz kaybolsam mı buradan ortalıktan diye düşünüyorum kendi kendime.
Ya işte böyle deli sorular kafamda. İş yaparken bugün pizza yaparken yani düşündüm, düşündüm, düşündüm. Nerede ne yapıyorum, nerede doğru yapıyorum, nerede yanlış yapıyorum. Bazen insan kendini sorguluyor. Yani böyle şu birkaç gündür öyle hani kendimi sorguluyorum bayağı yani. Diyorum YouTube'dan da biraz kaybolsam şöyle biraz ne yapsam. Böyle yani ne yapsan bazen de doğru olmuyor yani. Bazen belki iyi olur. Denemeden bilemezsin. Ya böyle bir şeyler. Neyse yarın tekrar görüşelim arkadaşlar. Ben bugün bir dinlenme çekileyim bu kafayla. Yeni bir gün, çamaşırlarımı makineye attım, çıkarttım, katladım. Daha da yıkanacaklar var da. Ama giyindim, banyoya girdim, makyajımı yaptım, bordo ruj sürdüm, bordo üst giydim böyle bu sene moda olacakmış. Gri pantolon giyecektim aslında ama gri pantolonum yok. Hiç dolapta gri pantolon yok. Bu sene gri, böyle bej, bordo çok şey moda olacakmış. Böyle bir moralim düştüğü zaman, ne bileyim böyle şeyim, modum düştüğü zaman, mesela dün akşam biraz şeydim böyle düşüktüm. Kendime böyle bir moral veriyorum hem diyorum ki senden bir tane daha yok. Bu hayatı bir kere sen yaşıyorsun. Modunu düşürmüyorsun. Gir banyoya, hazırlan, makyajını yap. Bir yere gitme sen de. Gitmeyeceğim bugün bir yere. Öyle bir planım yok. Zaten annemlere gideceğim. Bir de normaya uğrarsam birkaç eksiğim olursa onları alırım. Ama yine de şöyle kendime bir çeki düzen. Oh be. Şimdi kendimi daha iyi hissediyorum. Ama <laughs> çözüm buldum mu bazı şeylere? <laughs> Bulunmuyor bazen. Olmuyor. Bazı şeylerin çözümü yok. Yok, değiştiremiyorsunuz. Bu bir gerçek. Bunu ben de biliyorum. Ama ne yapıyorum? Yine de süslü püslü böyle güne <laughs> başlıyorum arkadaşlar. Siz de modunuz düştüğü zaman kendinize bir bakım yapın. Ama ertesi gün aynı anda olmuyor. Mesela dün akşam yapmaya kalksaydım belki şey olurdu, yapamazdım böyle o anda. Ne bileyim çok kafam karışık, hala karışık yani var kafamda dönen şeyler ama bazı şeyleri niye böyle, neden öyle, neden öyle oldu, niye olması gerekiyor mudu falan diyorum tabii. Ama şu an kendimi çok daha iyi hissediyorum. <laughs> Ve bu moralle, güzel moralle videomu bitiriyorum ve yeni bir videoya başlayalım. Gittiğim yerlere biraz çekim yapayım sizlere. Kendinize çok çok iyi bakın. Modunuzu yüksek tutun arkadaşlar. Sizden bir tane daha yok. Bu hayatı sadece yalnız siz yaşıyorsunuz. Etraftakilere hayatınıza müdahale etmeye hiçbir zaman izin vermeyin. Hepinizi çok öpüyorum. Bir dahaki videomda görüşelim. Hoşça kalın.